Çek çek, ben öldürdüm. Dostlar, öncelikle hepinize merhabalar. Ben metafizik uzmanı Hakan Erkan. Dostlar, sabah kalktığımda Google haberlerde yakışıklı çıkayım he, çek çek, ben öldürdüm başlığının olduğu bir haber gördüm. Dostlar, ciğeri beş para etmez aşağılık bir varlığın bir kadını vahşice katlettikten sonra konuyu haber yapmaya gelen gazetecilere karşı dönüp yakışıklı çıkayım ha, iyi çek, ben öldürdüm cümlesini kuran aşağılık ve emin olun dünyanın en haysiyetsiz ve en namussuz mahlukatlarından bir tanesinin haberini okudum ve bu konuyla alakalı da gerek mesleki açıdan gerek şahsi açıdan da bir video çekme gereği duydum. Dostlar, biliyorsunuz ki son 10 yılda özellikle kadın cinayetlerinde maalesef ülkemiz zirve yaptı. Avrupa'da en çok kadın cinayetinin işlenmiş olduğu ülkeler arasında bir numarayız. Dostlar, özellikle de bu veya bunun benzeri aşağılık, ciğeri beş para etmez ve psikopat ruhlu adamların eşleri ya da sevgilileri ki bana kalırsa adam bile değiller. Emin olun adam bile değiller, insan bile değiller. Gerekçelerini şimdi açıklayacağım. Birçok hanımefendinin bize başvurduğu ve bizden niksar bakımının akabinde soğutma işlemi istediği durumlarla karşılaşıyoruz. Dostlar, niksar bakımı bir kez daha ne kadar önemli olduğunu bu konuda da aslında ortaya koyuyor. Neden? Dostlar, bu tarz ciğeri beş para etmez, aşağılık ve emin olun psikopat ruhlu adamlara yapılacak soğutma işlemlerinde maalesef birçok çeşit var. Eğer doğru işlemi doğru adama yapamaz iseniz işlemi sonuca götürmeniz mümkün değil. Soğutma işlemlerinde niksar bakımının akabinde hangi işlemin yapılması gerektiğine karar veriyor ve ona göre adımlar atıyoruz. Bu yüzden niksar bakımı birçok işlemin yapılmasıyla alakalı bize kılavuzluk ve öncülük yapıyor. Dostlar, birçok hanım kardeşimiz bu konuyla alakalı bizlere ulaşıyor, niksar bakımı yaptırıyor ve akabinde soğutma işlemleriyle alakalı bizlerle birlikte yol yürümeye çalışıyorlar. Bunun başlıca sebeplerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Dostlar, maalesef ama maalesef metamfetamin kullanımı.
Uzun süreli kullanımlarda bir meleğin bile bir şeytana dönüştüğü, bir adamın bile, bir adam gibi adamın bile bir kahpeye dönüştüğü süreçlere neden olmakta. Paranoyalar, akabinde sürekli kuşku, kaygı, akabinde öfke patlamaları gibi durumlara sebebiyet veriyor. Ve maalesef kadınları yaralamaya, öldürmeye, hatta ve hatta bir anneyi kafasından kesip kafasını sokağa atmaya kadar giden süreçleri de hep birlikte gördük. Yanlış yetiştirilme. Dostlar, bazı ailelerde yetişen bireyler maalesef psikopat ruhlu oldukları ve maalesef aile yapısına uygun olmadıkları durumlarda emin olun ilişkilerine dahil olan kadınlara tam anlamıyla eziyet ediyorlar. Doğru bir ailede sevgiyle büyümeyen bir çocuğun eline gelen o savunmasız, o birçok şeyden haberi olmadan o adamın kapısına geliyor ve emin olun dostlarım, o andan itibaren zulüm başlıyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Tek suçu sevmek. Dostlar bakın, burada ne kadınlardan yana ne de erkeklerden yana bir tavır takınmaya ya da sosyal mesaj vermeye çalışmıyorum. Bir metafizik uzmanı olarak karşılaştığım konuları anlatmaya ve olayın vahametinden sizlere bahsetmeye çalışıyorum. Bir uyuşturucu bağımlısının kapısında köle olmak zorunda olan kadınları da gördüm. Doğru şartlarda ve koşullarda büyümeyen psikopat, rezil, ciğeri beş para etmez, ciğeri beş para etmez adamların elinde oyuncak olan kadınları da gördüm. Sürekli tehdit, şantaj ve akabinde diğer menfaat sağlayıcı unsurlarla mağdur edilen kadınları da gördüm. Burada şunu anlatmak istiyorum. Mağdur olan kadın ya da erkek, bunun bir önemi yok. Ama şu gerçeği de biz erkekler inkar edemeyiz. Dostlar, biz ciddi anlamda kadınlarımızı ciddi anlamda mağdur ediyor, yeri geliyor bıçaklıyor, yeri geliyor katlediyoruz. Bu maalesef ama maalesef insan onuruna ve adam dediğimiz kavrama da çok uzak davranışlar. Ama ben şunun farkındayım ki ikili ilişkilerin kendi dinamikleri içerisinde bir takım sıkıntılar yaşanıyor, yaşanmaya da devam edecek. Elbette ki kavga edeceğiz. Elbette ki sıkıntılarımız olacak. Elbette ki karşılıklı istenmeyen cümleler kurulacak. Ama bu demek değildir ki biri birinin canına, biri birinin malına kastetsin.
Ama maalesef bu ve bunun benzeri durumları sıklıkla yaşıyoruz. Sabah okuduğum o haberde size bütün samimiyetimle şunu söylemek istiyorum ki vallahi billahi erkekliğimden utandım. Bir erkeğin bu hale düşmesi şahsen beni bir erkek olarak utandırdı ve samimiyetle söylüyorum, hem cinslerimden kısa bir süreliğine de olsa tiksindim. Bir kadını vahşice öldürdükten sonra onursuzca ve şerefsizce kameralara bakıp yakışıklı çıkayım, çek çek ben öldürdüm cümlesini kuran bir erkeği görmekten son derece rahatsız oldum. Dostlar, toplumda bu veya bunun benzeri durumlarla alakalı çeşitli olaylar yaşanmakta. Artısı da vardır, eksisi de vardır. Benim buna söyleyecek hiçbir şeyim yok. Doğru olan da vardır, yanlış olan da vardır. İşin bu tarafını buradan tartışacak zamanımız ama vaktimiz de yok. Ve dostlar, şunu çok iyi bilmenizi istiyorum. Ben nikser bakımlarına sizleri bu yüzden sürüklüyorum. Doğru soruna doğru işlemi yapabilmenin tek yolu nikser bakımı. Bu yüzden önünüze bir duvar olarak örüyor. Bağlama ve soğutma işlemlerinde sizi ilk baş nikser bakıma yönlendiriyorum. Nikser bakımı çok kıymetli ve emin olun dostlar, doğru kişiye doğru işlemi yapabilmek adına altın niteliğindedir. Birçok manevi sıkıntılar, sihir sirayet alanları ve diğer ruhsal süreçlerle alakalı yapmış olduğumuz nikser bakımında da ne kadar etkili sonuçlar yarattığımız ortadadır dostlarım. Ki Türkiye'de bununla alakalı nikser bakımı ciddi bir isim yapmıştır. Dostlar, sizlere bugün bu yaşanılan vahşet ve vahşetin akabinde psikopat ruhlu adamların kadınlara neler yaşatabildiği ile alakalı bir takım durumları anlatmaya çalıştım. Emin olun dostlarım, tekrar söylüyorum. Ne adamları ne de kadınları korumak ya da bir tarafa daha böyle sırtımı dayadığım ya da yanında olduğunu hissettirmek istediğim ya da sosyal mesaj vermek istediğim bir durumla alakalı sizlere bu videoyu çekmiyorum. Dostlar, gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Birçok kadın bu veya bunun benzeri aşağılık insanların emin olun mağduriyetine uğramaktalar.
Mesleki açıdan da ciddi anlamda görüyorum. Madde bağımlıları, akabinde hasta ruhlu psikopatlar, akabinde dostlar narsist, kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen ve sevmeyen insanların da bu veya bunun benzeri kadınları da birçok durumda ve koşulda mağdur ettiklerini görmüş ve bu konuyla alakalı müdahalede bulunmuş ve mesleki açıdan da ciddi anlamda tecrübeleri olan bir kardeşiniz olarak sadece ve sadece toplumun kanayan bu yarasını biraz deşmek ve bu konuyu ele almak istedim. Dilerim Allah'tan o sabah okuduğum aşağılık yaratığın da devletimiz cezasını verir. Hak ettiği cezayı fazlasıyla alır. Çünkü böyle bir pisliğin bu topraklarda yaşamasını, benle aynı havayı solumasını şahsen aklım, yüreğim ve vicdanım kabul etmiyor. Hepinize saygı, sevgi, selamlarımla çek çek ben öldürdüm kelimesini ve manşetini görmediğimiz daha güzel sabahlara uyanmamızı temenni ediyor. Görüşmek üzere dostlarım. Allah'a emanet olun.